Notlarda çok sık geçiyor bu sıfır değiliz ifadesi. Çok basit gibi duruyor ama neden bazen bir işe başlarken ya da bir hatayla yüzleşince sanki hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi hissediyoruz?
Bu sanırım biraz psikolojik bir eğilim. Genelde ne bildiğimize değil de neyi bilmediğimize ya da önümüzdeki engelin ne kadar büyük olduğuna odaklanıyoruz.
Evet, o eksik kısım daha çok dikkat çekiyor.
Aynen, öğrenmenin o birikimli doğasını yani kümülatif yapısını göz ardı ediyoruz. Bir öğrenci çok güzel yazmış, hafızamız sıfırlanmadığı için mevcut bilgilerimize küçük dokunuşlar yapmalıyız diyor.
Çok net bir ifade.
Çok net. Her yeni adım bir öncekinin üzerine ekleniyor aslında. O sıfırdayım hissi çoğu zaman bir yanılsama sadece.
Peki ya şu küçük dokunuşlar? O fikir de çok güçlü geldi bana. Notlarda işte küçük farklar büyük etkiler yaratır ya da basit detaylarla sorun çözmeliyiz, sıfır değiliz gibi şeyler var.